Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri hissesini değerlendireceğiz. Daha önceki yayınımız hem izlenmişti hem de abone oranları çok fazlaydı. Bu açıdan izleyicilerime teşekkür ediyorum. Coin Bulucu'nun sözü üzerine eğer yayınlar izlenir ve abone de olunursa arkadaşlar ben bu yayınların beğenildiğini düşünüyorum ve daha sık yapıyorum. O yüzden bugün sizlerle SDT yayınında yine beraberiz. Ancak yayınlar izlenir, abone de olunmazsa arkadaşlar ben beğenmediğinizi düşündüğümden dolayı beğenilen diğer hisse senetlerini daha fazla yapıyorum. Çünkü çok fazla hisse senedi var ve biz de elimizden geldiği kadar sizler için içerik üretmeye çalışıyoruz. Lütfen abone olma noktasında hassasiyetimi anlayın arkadaşlar. Şimdi yayınımıza başlayalım. Bakın SDT'de bu şekilde bir kanal görüntümüz vardı ve kanalımızın üst bandına gelmesiyle birlikte çok sert bir düşüş gördük arkadaşlar ve teknik grafiklerde bizim düşüş trendimizin de nerelere kadar olabileceğini birlikte konuştuk. 300 TL'ler yardımcı indikatörlerde önemli bir destek rolü oynayacağını söylemiştik. Bu seviyelerden SDT'nin yukarı doğru gittiğini görüyoruz. Teknik grafiklerde ise 270 TL'ler önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyordu. Şimdi SDT'de iki tane durum inceleyeceğiz. Bir tanesi temel bilgiler, yani piyasadan gelen, sermaye piyasasından gelen haberleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir de teknik grafiklere bakacağız. Önce teknik görüntümüze bakalım. Sonrasında ise SPK tarafından getirilen tedbirin hisse senedi üzerindeki etkilerini birlikte değerlendirmeye, anlamaya çalışalım. Bakın arkadaşlar, teknik görüntüsünde SDT yardımcı indikatörlerin destek bölgesi olan 300 TL civarından tepki aldı ve yukarı yönlü gitti. Hala burada kanal orta bandına düşme ihtimali var mıdır? Tabii ki vardır. Çünkü kanalımızın üstündeyiz. Kanal üst bandı, kanalımızın orta bandı ve üst bandı olarak burada hareketlilik beklenecektir. Kanalın üst bandına geçme ihtimali olursa da ne yapacağız arkadaşlar? Bir kanal boyu kadar daha fiyatın gitmesini bekleyeceğiz. Bunu klonlayacağız ve bir kanal boyu kadar daha gitmesini bekleyeceğiz. O yüzden SDT'nin kanal üst band ve kanal orta bandı arasında teknik olarak gitmesi beklenir. Destek bölgemize bakalım. 2 gündür yükseliş görüyoruz arkadaşlar. Bakın RSI bantlarımıza baktığımızda yükselişlerin 417 TL üzerine atmadıkça hala düşüşün tepki hareketi olduğunu bize söylüyor. 417 TL'nin üzerine atmasıyla birlikte tekrardan kanal üst band seviyesi olan 480 TL'ler hedef olarak karşımıza çıkacaktır. Bu bölge değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Bakın 22 Ağustos tarihinde gelindiyse 500 TL, 510 TL civarları SDT'de hedef olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü yükselen bir trend olması sebebiyle hangi zamansallıkta buraya gelecekse ona göre fiyat değişecektir. Bu sarı Yükselen trendimize 21 Ağustos tarihinde gelmesi halinde ise 485, bakın 22 Ağustos tarihinde 505-510 TL'ler hedef olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu bölgelerden önce 417 TL önemli bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Ichimoku bulutlarımızdan bakalım arkadaşlar. Ichimoku bulutlarımızda ise önemli bir direnç bölgesi olan mavi trendin üzerine attığını görüyoruz. Destek bölgemiz 381 TL'den geçmektedir. 381 TL aşağı yönlü kırılmadıkça SDT'de yön yukarı olarak okunmalıdır. Destek ve dirençlerimizi konuştuktan sonra temel analiz tarafımıza gelelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Sermaye Piyasası Kurulu tarafından SDT hissesinde tedbir kararı alındı ve bu tedbire göre de SDT hissesinde bir ay süreyle açığa satış yasağı ve kredili işlem yasağı getirildi. Bunlar ne anlama geliyor arkadaşlar? Krediyle piyasalar dönüyor. Yani büyük yatırımcılar, balina dediğimiz piyasa yapıcılar ne yapıyor arkadaşlar? Kendi aracı kurumundan bir kredi çekiyor. Bu krediyle faizli parayla SDT hissesini aşağı yukarı hareket ettiriyor. Oradan yapmış olduğu karlarla da birlikte o krediyi ödemeye çalışıyor arkadaşlar. Açığa satışta da düşüş veya yükseliş yönünde işlemler yapıyor. Yani short pozisyonları, long pozisyonları gibi pozisyonlar yapıyor arkadaşlar. Şimdi bunlar SDT hissesinde yasaklandı. Bunun sebebi de nedir arkadaşlar? Volatilitenin çok yüksek olması sebebiyle yatırımcıların zarar görme ihtimali olarak açıklandı. Gördüğünüz gibi tavan tavan gidiyor, sonra taban taban yapıyor. Son iki günde de tavan tavan gitmesi sebebiyle SPK tarafından tedbir getirildi. Bunlar normal şeylerdir. Bildiğiniz gibi Kale Seramiğe de bu getirilmişti. İşlem hareketliliği biraz düştü. Yatayda hareket etti. Küçük düşüşler getirdi. Sonrasında kaldığı yerden yoluna devam etti arkadaşlar. SDT hissesinde bir ay boyunca bunların yasaklanmış olması işin açıkçası olumsuz bir durum. Ancak bu illa da düşeceği anlamına gelmez arkadaşlar. Özellikle onu belirtmem lazım. Çünkü burada sadece işlem hareketliliği düşer ve fiziki olarak alım yapılırsa hala yükselir. Yani krediyle mal alınmaz da fiziki parayla balina piyasa yapıcı alımına devam ederse hala yükselebilir. Ancak genel itibariyle bu tür tedbirler biraz daha hisse senedinde baskılamayı artırır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Olumsuzdur ancak %100 düşeceği anlamına gelmez. Destek ve direnç bölgelerimize göre hareket edilirse herhangi bir sıkıntının olmayacağını düşünüyorum. Şu an itibariyle SDT hissesinde söyleyeceklerimiz bu kadardır arkadaşlar. Desteklerimizi, dirençlerimizi söyledik. Temel bilgilerde SPK'nın getirmiş olduğu bir aylık açığa satış ve kredili işlem yasağı var. Bunları da zaten anlattık. İşlem hareketliliği biraz düşecektir. Fiyatlarda baskılanma olabilir arkadaşlar. Destek ve dirençlere göre hareket ederseniz maksimum kazancı, minimum zararı hesaplarınızda görürsünüz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.